Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Vol 2'dir bu. Vol 1 biraz önce, umarım Vol 1'de açı güzeldi. Elimden geldiğince Vol 1'de kamerayı bir tık daha yukarı yaptım. Yani şu taraflar çok gözükmesin diye, etraf gözüksün diye. Böyle bir çekmek istedim. Vol 2'de bir tık kamerayı aşağıya eğdim. Videoyu çok beklemeden geçelim. Yes, taktık bir cık cık tınılı. Let's go. Scooter girdim. Bu Vol 2'dir. Vol 1'i şey olarak çektim yani. Ön palet şu taraflar az gözükmüştü diye düşünüyorum. Öyle ayarladım çünkü açıyı bir tık. Umarım açı şimdilik iyidir diye düşünüyorum. Vol 2 olacak arkadaşlar. Vol 1'de arka tarafları çekmiştim. Şuraları çekmedim, hatırlamıyorum. Çekmedim diye kaldı aklımda. Ah, kuyrular kuyrular kuyrular. Vol 2 yapmamın sebebi orada bir şey denemek istiyorum. Az da bir şey olsa. Olur mu olmaz mı bilmem. Olmadı. Olmadı be. Chicken Planet. Olmuyor. Orada bu arada isteyerek teker yapacaktım. Orada yapmak istedim. Son yaptığımı böyle önünü havaya kaldırıp üstüne binecektim ama ayağım çok çarptı yere. Çok değdiği için güzel olacağını düşünmedim. Burada arkadaşlar açıyı bir tık daha aşağı indirdim. Yani kamera bir tık daha aşağı indirdim. Umarım bu da güzel açıdır. Öncekini de umarım beğenirsiniz. Allah akbar. Nerede gidelim? Sağdan gidelim. Çok öyle kalabalık yerlere scooter sürmek istemiyorum. Çünkü bu elektrikli bir cihaz ve 350 plaka var yani. Biraz yavaş gidelim. Şu taraflardan. Ama telefon tabii. Kesin telefonun üstünden düşmüştür. Oraya yapmışlardır veya kırılmıştır. Mantıken. Şuralardan gitmek istemiyorum. Evet. Buralardan gitmeyelim. Yollar kalabalık. Yani şu anlık kalabalık. O yüzden gitmeyelim.
Tut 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 tut. Buralarda gidelim. Vol2 arkadaşlar kısa yaparım. Yani Allah. Vol2 kısa yaparım herhalde. Çünkü Vol1'de Vol1'de yaptım. Şuradan gidelim. Buradan biraz sonra geçeriz. Şöyle etrafına dönelim buranın. Dönelim bir. Selam verelim. Ay, arabayla geçince korktum lan. 3 dakika 5 dakika nerede kanka? Durun. Zaten boşuna pil gitmesin. Bitir. Öyle bir şey yok ama neyse. Araba gitsin geçelim. Şöyle dönelim şu tarafta. Şuradan dönelim mesela. Şuraya girmedim. Buraya girmemiştim, girdim. Oo, çok çok güzel arabalar var. Sanki buraya geldim. Ha doğru geldim ben buraya. Benim doğum günü vardı. Şimdi hatırladım buraya. Let's go. Burada bir ses işlemler var. Şuradan nereden? Buradan gidebilir miyiz? Buradan gidemeyiz. Düşeriz. Çıkmaz sokağa geldik. Buradan gitsem mi acaba? Gideriz ya. Niye gitmeyelim? Şaka yaptım. Alt üstü bir şakaydı ya sadece. Altını buradan geçsek, buradan geçsek, şuradan çıksak. Gayet güzel olur. Yavaşça inelim. Evet, taşlı bir yerde kısa sürmek mantıklı değil. Ama şöyle kısa kısa yerlerden geçmek yavaş yavaş sıkıntı olmaz. Yavaş gitmem. Zaten bu scooter'ın reklam videosunda, tanıtım videosunda reklam işte neyse ne. Merdivenden iniyorlardı bundan ama indikleri merdiven öyle şey merdiven yani. Öyle dikinden değil öyle. Biz buradan önce burada videoyu başlatmadık mı ya? Dön dolaş Aydenizlere geldim. Bu arada arkadaşlar ters yönden geldiğim için nereye gidip nereye geldiğimi çok iyi anlamıyorum. Çünkü burası böyle dediğim gibi benim keşfetmediğim yerlere geldim. Hep bilinmeyen yapacaktım ama bilinmeyen yoktur ya. Bilinmeyen yoktur. Yani bilinmeyen yerler desem saçma olur. Keşfetmediğim yerler.
Bakın burada mesela o burayı ilk defa görüyorum. Mesela işte çok insan gelebilir, çok çocuk gelebilir buraya. Bir giriş yeri yapmalıydınız Allah. Boş kutuyu ezdik. Yani çok mini minnak bir park yani. Bir kişi oynamaya geldin ama iki kişi oynamaya geldin, bir kere üç arkadaşlar neresi sığacak? Sığmayacak. Şuraları gerçekten çok seviyorum. Hatta yani şuraya girelim. Burada sürüş yaparım yani videoda. Nasıl gözükür bilmem. Hoppa. Tık altını sürttük. Tabii problem olmaz. Mesela bu bence aşırı güzel bir yer. Lastik burada pek iyi tutmaz ama ben elimden geldiğince biraz yapmaya çalışmayacağım. Çünkü o çukuru görünce vazgeçtim. Burada yani hız yapamam. Böyle zevkine sürüş yapıyor arkadaşlar. 20-22'de. Oradan atlayacaktım da. Oo, buradan geçmek gerçekten aşırı eğlenceli. Şuradan atlayalım. Şuradan dönelim. Gene buradan gelmiştik. Keşke ilk başta buraya girseydik. Görmedim ama burayı bir gözüktüm bilmiyorum. Şuradan bir daha. Şöyle tek tek. Bir daha dönüp buradan beni çıkalım artık. Diğer taraftan çıkalım hatta. Çünkü sıkıcı oldu bir tık. Hoppa hop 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 hop. Şuradan şöyle şu tarafa şaka yaptım. Bu tarafa. Şuradan. Yuhuu. Çok eğlenceli. Yes. Buradan sağa dönüp çıkalım çünkü. Bu işte mi? Ayağıma su falan sıçradı oradan geçeceğim. Yes, buradan geçmek istiyorum. Şu tarafa hatta. No. Burada biri vardı ama bize değil herhalde. Evet, Cimbom bayrağımız. Tıt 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 tıt. Aşırı fanatik değilim ama sorarsanız hangi takım ne mi Cimbom'lu? Siz de arkadaşlar hangi takımlıysanız lütfen yorumlara yazın. Sanırım birkaç video öncesinden de gene 29 Ekim sokak. Yollarına geçmiştim ya yani. Hatta onun kapalıydı. 29 Ekim sokakmış burası. Buradan böyle biliyoruz ya. O kadar da değil. Buradan şöyle biz Geri dönelim. Çünkü arkadaşlar orası kalabalık. Vol 1'de mi Vol 2'de mi konuşması açılmıştı gene. Oradan gitsem gitmesem kalabalık boş ver demiştim. Oh, geldiğimiz yoldan geri dönelim. Yok, boş ya. Hadi yarış yapalım gel. Hadi. Hadi. Hadi gayret. Şaka yaptım. Arkamız boş güzel. Sol şerit alalım. Şu topraklardan gide gide çıka çıka gidelim. Sağ şerit alalım. Geldiğimiz gibi şuradan geri çıkalım çünkü diğer yolları pek iyi bilmiyorum. Geldiğim yolda mis gibi çıktın işte. 4 ultram varsa burada hiç zorlanmaz. Şimdi gidelim böyle. Kapatalım. Arkadaşlar bir de şunu söylemek isterim. Şuradaki işareti soracak olursanız eğer, buradaki işaret, yavaş gidelim de. Şuradaki işaret lastik basıncını kontrol ediyor. Ben açık ayar yapmıştım ben aylık falan ayar versin diye ama son kapatmıştım. Sanırım geri devreye girdi ve lastiğimiz indi. Ama geçen hafta olur duydum. O yüzden sıkıntı yok. Onda üşenmediğim bir saat, uygun olduğum bir saat. Girip kapatacağım. Bugün pek halim yoktu ama video çekmeye çıktım. Çünkü videosuz bırakmak yani video çekmesen ne olur? Etkileşimin düşer. Veya mesela şimdi şu an mutlusun cidden, videolara güzel izleniyor. Sen bir gün video, bir iki gün video yapma. Konuşamadım ya. Bir iki gün veya bir 3-4 gün, 2-3 gün değil de 3-4 gün atmazsan videoyu etkileşimi senin düşürür yani isterseniz. Algoritma. O yüzden videolarımızı atıyoruz. Bu videolar kısa olacak diye düşünmüştüm ama kesin gene bir 10 dakikadan aşağı olmamıştır veya bilmiyorum ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Video izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Lütfen arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorumlarda konuşalım. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara gelin. Yorumlarda sohbet ederiz. Kendinize iyi bakın. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Bugün yorumları okudum. Gerçekten çok mutlu oldum. Yorum okuduktan sonra çıktım video çekeyim. Halim yokken bile. <sighs> Videoyu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olun kanala. Bay bay.